Erzurum uçuşu. Erzurumlu bir dayı namaz kılmak istiyor. Hostesi çağırıyor ve diyor ki kızım akşam namazını sizin mutfakta kılayım. E, hostes hemen diyor ki e, kusura bakmayın beyefendi, hava şartları şu anda uygun değil ve mutfakta da namaz kılmanıza izin veremem. Kızım beş dakika namazımı kılayım diyor, tamam. Ondan sonra diyor ki ya beyefendi izin veremem, mümkün değil, bütün uçak namaz kılsa düşünsenize nasıl olacak falan filan. O diyor ki münafık mısınız kızım siz? Beş dakika namaz kılacağım falan. Dayı yükseliyor, tamam mı? <laughs> İyice işler karışıyor. Bak şimdi olayın gittiği yer acayip. <laughs> Dayı sinirleniyor. Kızım beş dakika namaz kılacağım. Allah'ın emri bu. Rabbimiz bunu uçuran o. Kalkıyor ayağa. Kılacağım ben namazımı. Allahu Ekber diyor koltuğun üstünde. Namaza duruyor, tamam mı? Kadın diyor ki uçak dönüyordu diyor. Uçak dönerken rükuda adam da dönüyormuş böyle. Ha? <laughs> Bir türbülansa girmiş uçak, düşmüş tamam mı koltuğun ortasına. Vay münafıklar falan diye çıkmış. Şimdi adam bu ibadete bu kadar bağlı olmasa, orada bir lezzet almasa yani bunu yapar mı abi ya? Bu mücadeleye ne gerek var? Adamın düşüncesi de çok sert abi. Şimdi sen on bin fittesin. Allah'ın istediği namazı kılmadın mı bu uçak sağ salim inebilir mi? Adam bunu düşünüyor, anladın mı? Diyor ki ya bu uçağı Allah düşürecek kızım. Kızım iki rekat kılayım bak. Pişman olacaksın. <laughs>